Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Evet, Karabük'e bağlı Ortaca Köyü Güney Mahallesi'nde yangın belirli aralıklarla devam ediyor. Safranbolu Belediyesi itfaiye ekipleri şu anda yangına müdahale ediyorlar. Rüzgarın etkisiyle alevler tekrar başlamak üzere gördüğünüz gibi. <coughs> Umuyoruz tez zamanda söndürülecek. Evet, Ortaca Köyü Güney Mahallesi'nde yangın belirli aralıklarla parça parça devam ediyor. Bir taraftan itfaiye ekipleri, bir taraftansa tomalarla yangına müdahale ediliyor. Umuyoruz tez zamanda söndürülecek. Helikopterler ve uçaklar bir taraftan, tomalar ve itfaiye ekipleri bir taraftan yangınla mücadele gördüğünüz gibi devam etmekte. Evet, şu anda Ortaca Köyü Güney Mahallesi'ndeyiz. İskenderun'dan gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ediyorlar. Yangın daha önce de söylediğimiz gibi parça parça aralıklı bölümlerde devam ediyor. Şu an bulunduğumuz noktanın yukarısı Avdan Yaylası tarafında yangının daha çok şiddetli bir şekilde devam ettiği görülüyor. İtfaiye ekipleri de canla başla çalışıyorlar yangını söndürmek için. Oraya çok güzel çıkacak. Devam et. Az daha gidebilirsin, oturma. O boş alana kadar git yavaş.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.